kabir ziyaretimizin hayırlara vesile olmasını Yüce Mevla'dan niyaz ediyoruz. Tabi sevgili peygamberimizin Nur Efşan beyanlarına, hadisi şeriflerine baktığımızda kabir ziyaretinin çok önemli olduğunu görüyoruz. Kabir ziyareti tefekküre, kabir ziyareti ibret almaya, ders çıkarmaya bir vesiledir. Diyarı gurbette yaşayan müminler olarak bizler de arefe günümüzü, bu güzel geleneğimizi yaşatmaya gayret ediyoruz. Programımız saygıdeğer din hizmetleri ateşemizin ve Kuzey Almanya İslam Toplumu Milli Görüş Teşkilatı Başkanımızın selamlama konuşmalarıyla başlayacak. Muhterem hocalarımızın Kur'an-ı Kerim tilavetlerinin ardından Sayın din hizmetleri ateşemiz Osman Dikeç hocamızın duasıyla programımız sona erecektir. Hayatı ve hayatın neticesinde ölümü en güzel şekilde bizlere anlatan, yaşatan efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme sonsuz kere salat ve selam olsun. İşini gücünü bırakıp şu Arefe gününde buraya icabet eden siz değerli kardeşlerimizin Allah'ın rahmeti, selameti, bereketi hepimizin üzerine olsun inşallah. Aslında uzunca bir konuşma hazırlamıştım ama uzuncadan kastım 3-5 dakika. Hava şartları çok müsaade etmeyecek gibi sizleri çok fazla zora sokmak istemiyorum. İnsanoğlu müminler kabirleri ziyaret ederse onlara bir ahireti hatırlatır diyor. Cenazeyi yıka ki ölmüşü yıka ki diyor düşmüş insanlarla uğraşmak sana bir öğüttür diyor. Cenaze namazına katıl ki cenaze namazına, namazına katılman sana bir hüzün getirir Allah da hüzünlü olan insanları muhafaza eder, korumayı alır diyor. Şu kabir ziyaretinizi kabul eylesin. Bir sünneti yerine getiriyorsunuz. Aynı zamanda ecdadımızın da bu arefe günlerinde kabirleri ziyaret etme geleneğini de devam ettirerek aslında hem dini hem de geleneğimizi yaşatma noktasında bir gayretin içerisinde bulunuyorsunuz. بسم الله الرحمن الرحيم يا سين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم القوم على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهي إلى فهم مقمحون فَجَعَلْنَا مِن بَيْنِ أَيْدِيهِمْ سَدًّا وَمِنْ حَلْفِهِمْ وَمِنْ حَلْفِهِمْ سَدًّا فَأَوْشَيْنَاهُمْ فَهُمْ لَا يُبْصِرُونَ وَسَوَاءً اتبع الذكر وخشي الرحمن بالوعيد فلا صريخ لهم ولا هم, فلا هم الا رحمه منا ومتاعا الى حين واذا قيل لهم اتقوا ما بين ايديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا قال الذين كفروا للذين آمنوا من لم يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين فيقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون وَنُفِخَ فِي الصُّورِ فَإِذَا هُمْ مِنَ الْأَجْدَاثِ إِلَى رَبِّهِمْ يَنْسِلُونَ قَالُوا يَا وَيْلَنَا مَنْ بَعَثَنَا مِنْ مَرْقَدٍ إِلَهِ يَا رَبِّي Sen ayet-i kerimen öyle buyurdun. وَإِلَهُكُمْ إِلَهُ وَاحِدٌ لَا إِلَهَ إِلَّا هُوَ الرَّحْمَنُ الرَّحِيمُ Sizin ilahınız, sizin Rabbiniz bir tek Allah'tır. Ondan başka ilah, ondan başka yaratan yoktur. O rahmandır, o rahimdir buyurdun. Senden başka kimseyi yalaştırtma ya Rabbi. Senden başka kimseyi iman ettirtme ya Rabbi. İlahi ya Rabbi ayeti kerimende öyle buyurdun. Laqad kana lekum fi rasulillah usvetun hasana, limen kana yarjulillah, vel yevmel alaakhir ve bekarallah kefiha. Ant olsun ki Allah'ın Rasulünde. Allah'a ve ahiret gününe kavuşmayı umanlar, Allah'ı çok zikredenler için en güzel örneklik vardır buyurduğun Habibi Kibriya Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e, onun aline, ashabına, ehli beytine salat ve selam olsun. İlahi ya sen ayet-i kerimende öyle buyurdun. Rabbena amennâ bimâ enzelte vettelâ'nâ rasûle fektubnâ mâ şahidîn. Ayeti kerimendeki buyruğun gereğince senden indirilene iman ettik. Peygamberine tabi olduk. Bizleri de şahit kıldıkların arasını ilhak eyle ya Rabbi. Şahitliğimizi kabul eyle ya Rabbi. Müminliğimizi kabul eyle ya Rabbi.